Herkese selamlar, hoş geldiniz efendim. Konsol üstüne yeni bir akşam üstüne haftanın haberlerini, oyun haberlerini tartıştığımız sevgili Onur Kaya'nın yanımda bulunduğu, benim de karşınızda bulunduğum videoya nasıl girişti ama Onur?
Merhabalar. Hep standart. <chuckles>
<laughs> Ama bir kere de öv be. <laughs> Adam.
<chuckles> Yok oğlum öyle.
<laughs>
<laughs> Bedava. Çok güzel girdin Murat. Hep böyle gir.
Çok teşekkür ederim. Çok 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 iyi hissettim.
Daha mı iyi hissettin mi şu an?
Sağ olun efendim.
Tamam o zaman.
Çok teşekkür ederim. Ama bak böyle böyle güzel şeylerimiz var artık. Nasıl? Hadi bir beğen tuşuna bas falan.
Vallahi çok iyi.
<laughs>
Efsane. Efsane. Adam yapıyor.
Yapıyoruz. Evet, yapıyoruz arkadaşlar. Hadi başlayalım o zaman. EA'den ilk haberimiz arkadaşlar bu hafta. EA Marvel'ın Black Panther oyununun ipini çekmiş. Hatta bir de bak şöyle bir güzellik yapayım şöyle hemen.
Oh.
Black Panther'ın ipi çekildi arkadaşlar. Cliffhanger Games'i kapatmış EA ve şey olarak da demiş ki enerjimizi başka projelere, büyüme fırsatı olan oyunlara yönlendireceğiz demişler Onur. Ben biraz baktım bu Cliffhanger Games nedir diye. Zaten pek de bir şey yapmamışlar.
Bir tane oyunu var.
Eski Monolith çalışanlarıymış. Bu Shadow of Middle-earth falan orada çalışmış bu arkadaşlar. Yani evet, çok da bir şey yok bugüne kadar. Yeni bir stüdyo zaten. Ne diyorsun abi? Yani Black Panther'ı zaten niye yapıyordunuz diye geçiyor mu aklından?
Ya ben şey tarafındayım hani ya o en nihayetinde birileri bir Marvel oyunu bir şey yapacak hani bu bir pasta da büyüme fırsatı olan oyunlar enteresan bir ifade değil mi? Hani yani bu bir seri anlamına mı geliyor? DLC ile beslenebilecek oyunlar mı anlamına geliyor? Büyüme fırsatı dediğin şey yoksa hani şu ya bu oyun zaten kitlesi en fazla 2 milyon satardı. Daha fazla satmazdı. Yani ben orada da istemem.
Yani muhtemelen öyle bir şey.
Günün sonunda hani her firma yaptığı oyunu 15-20 milyon satmasını ister. Hani en abartı rakamlarla söylüyorum. Büyüme fırsatı o yüzden çok farklı geldi bana. Ne demek yani büyüme fırsatı abi yani? Demek ki o zaman sen bundan sonra bir servis oyunu yapmaya ihtiyacın var. Böyle şeylere bakacaksan eğer. En nihayetinde single oyunlar böyle. En iyisi dediğimiz God of War 5 milyonda kalıyor yani hani baktığında değil mi?
10 milyon falan buluyor da ya benim anladığım şey şu.
Çok uzun vadede.
Lan bu kaç satacak? Satsa kaç satacak? Bunun ikincisini yapsak olur mu? Birincisi bile satacak mı acaba diye düşünmüşler.
Hı hı. Hı hı.
Benim anladığım şey bu abi yani. Para kazanılmayacağını düşünmüşler.
Evet.
Diyorlar ki biz para kazanacağımız şeylere <laughs> yöneleceğiz. Yani işin bence Türkçesi bu. Ben böyle algıladım yani.
Aslanım Dead Space vardı zamanında. Valla. Yani her şey karışmasaydın oyunları böyle aksiyon oyuna çevirmeseydin Elinde sağlam bir Dead Space kalacaktı. EA efendi diyoruz buradan yani kendisine.
Ya belki de bilmiyorsun ki. O da şöyle bir şey olabilir. Belki Dead Space 1 de çok kötü sattı mesela. Adamlar kurtarmak için oğlum bari aksiyon yapın falan. Yani arkada neler olduğunu da tam bilmiyoruz ya. Belki de öyle bir şey vardır yani. Ne bileyim. Biz hepimiz çok seviyoruz ama mesela remake'i de satmadı Dead Space'in.
Tabii ki de. Ay yani tabii ki de hani o dönem o dönemle kıyaslamak da zaten remake'i niye çok satsın ki bir oyunun hani en nihayetinde Murat.
Ne bileyim.
Ha.
Yani EA'yi sevmiyoruz sonuç olarak, bizim gönlümüzde çok iyi bir yere sahip değil bu adamlar.
<chuckles> Hı hı.
O yüzden genelde EA'yi suçlayacak şekilde hep böyledir, şöyledir falan diye bir karara veriyoruz ama ay pardon. Ondan sonra ama belki de öyle değildir yani durumlar. Onu söylemeye çalışıyorum.
Evet, belki de değildir, haklısın.
Peki abi biliyorsun E3 gidince efendiler, ondan sonra ekip gidince Geoff abi çıktı.
Hı. Eküp.
Ondan sonra ben burayı doldururum dedi. Hatta E3'ün iptal edildiği günün akşamına aynı günde ben şunu yapacağım <laughs> diye adam açıklama yaptı. Atladı yani resmen.
Tabii tabii.
Ve yavaş yavaş da gerçekten bir E3 olma yolunda, yeni bir E3 olma yolunda sene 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 ilerliyor. Bu sene geçen seneden daha kalabalık arkadaşlar. Şöyle hemen bir gösterelim. 2025 partnerlerinin listesi bu. Efendim içinde işte Square Enix var, PlayStation var, Xbox var, Nintendo ilk kez giriyor. Ondan sonra yani baktığım zaman 2K var mesela. Hani çok Bandai Namco var.
Sonra bir de şey donanımcılar da var mesela, Razer var donanımcı olarak baktığında.
Evet, donanımcılar var. Yani baktığın zaman öyle muazzam şeyler yok aslında. Yani şirketlere baktığında öyle Capcom var mesela. Öne çıkan 5-6 tane var. Onun dışındakiler
Abi yani 2K, Capcom, Square Enix, ondan sonra hani abi bunları tartışmayız ya yani.
ortalama. Az değil tabii canım. Yani %10'u büyük diyelim.
Tabii ki yani. Evet.
Gerisi de yavaş yavaş küçülüyor tabii ki. Fakat aha,
Yalnız şeye şaştım Murat. Magic the Gathering var, enteresan.
evet ya, o ne alaka ben de onu anlayamadım yani.
Ne alaka? Değil mi?
Mesela Funcom'u falan anlıyorum.
<chuckles> Aha.
İşte Dune çıkacak. Onu anlıyorum. Focus falan. Epic Games var. Atari var mesela.
Hı hı.
Amazon Games var falan. Bu gelecek hafta arkadaşlar, yani 6 Haziran Cuma akşamı saat bizim saatimizde akşam 12'de, gece 12'de, yani 6'yı 7'ye bağlayan gece 12'de güzel bir saatte bu Summer Games'in, ki artık buna yeni E3 diyebilir miyiz Onur bilmiyorum. Summer Games de bir garip bir isim. Başlayacak. Ondan sonra asıl ilginç tarafı, geçen sene var mıydı bilmiyorum. Bu sene 2 günde fuar alanı olacakmış ve sadece medyanın gireceği 2 günlükte bir fuar alanı olacakmış.
Hı.
Çünkü E3'ün olayı oydu biliyorsun.
Tabii.
Hem konferanslar olurdu hem de sonrasında fuar olurdu. Yani Geoff abimiz Kalıcı Onur.
Evet. Evet, boşluğu doldurdu.
Yani olur mu yeni bir E3?
Yani şey, evet, mesela şeyde şaşıyorum. Almanya'da yapılan neydi? Gittiğimiz en son seninle, sonra bir daha gitmedik.
Gamescom.
Gamescom.
Hmm.
Yani abi, ya işte bir şeyler şey oluyor, ölüyor, bitiyor, bu doğuyor bir şey ama bu adam çok iyi pazarladı yani. Hani ilk zamanlarını hatırlarsan bayağı küfrederek alan, paso reklam, her şeyi göstereceğim falan diyordu.
Değil mi? <laughs>
Şimdi geldiğimiz noktada adam E3'ün yerini aldı falan diyoruz.
Evet abi.
Valla ama piyasa o kadar heyecanlı mı? Heyecanlıymış demek ki abi. Hani, çünkü bu kadar katılımcı, bu kadar firmanın desteği, bu adam bunu bu kadar üst üste yapması.
Belki de.
Hani baksana işi büyütüyor artık 2 günde fuar olacak diyor şey için de şey, basın için diyor.
Hmm.
Hani demek ki işte istek varmış piyasada. Soruyorum o zaman Gamescom'un E3'ün şeyi neydi, günahı neydi, niye yapamadılar? O zaman ne oldu o şeyde dünyada da bunlardan el ayağını çekti insanlar, niye kapandılar?
Değil mi? Madem yapılabiliyorsa niye 3 yapılamadı, devam edemedi?
Evet.
Yöneticileriyle falan alakalı bir şey herhalde.
Bilmiyorum, çok çok değişik geliyor yani.
Yani bu
Hani adam tek başına o ordu gibi çalışmış baksana nereye getirdi.
ama abi evet yani karınca gibi adam ya. Adam şimdi kızıyoruz ediyoruz adama bazı yerlerde işte dalga geçiyoruz.
Hı. <chuckles> Hı hı.
Jeff abi falan diyoruz ama herif hakikaten de hani teslim edelim hakkını, çalışıyor abi adam.
Tabii canım. Ben yaptım canım yani. O yüzden söylüyorum.
Yani evet, ben şeye geçenlerde bir videosuna rast geldim abi.
Tek başına neler yaptı adam.
2003 mü 2004 mü ne? Elinde şey mikrofon röportaj yapıyor. Adam yani yıllardır çalışıyor abi, adamın hakkını teslim etmek lazım.
Tabii tabii.
Biraz fazla reklamın ipin ucunu çok kaçırıyordu. Onu da son Game Awards'ta bir dengeledi mesela.
Hı hı.
Zamanla sanki ileriye doğru gidecekmiş gibi gözüküyor. Ben o eski E3'ün böyle hani E3'ten sonra kim kazandı?
Tabii tabii.
PlayStation mı kazandı? <laughs> Xbox mı? Nintendo mu? O günleri özlüyorum <clears throat> açıkçası.
Ben de yani, hani yayını izleyenler bilir çok sıklıkla hani hep bu dönemleri anlatınca aklıma şey gelir. Hep de bu örneği veririm. Peter Moore abi böyle dövme yaptırdı, gösterirdi GTA geliyor, Halo geliyor falan diye.
Ha, buraya dövme yok. Millet ooo falan böyle çıldırırdık.
<laughs> Abi heyecanlı günlerdi yani. İşte bunun şeyi ya, bunu söndürmemek lazım.
Evet.
Bunlar bizi küçük ama çok mutlu eden yani biz böyle insanlarız abi.
Kesinlikle.
Bunu görünce çok mutlu oluyoruz işte.
Evet. Bir de burada benim hoşuma giden şey şu. Online'dan tekrar tiyatra döndü adam.
Hı hı.
Yani bir mekanda seyircili insanlar arkadan falan yapacak.
Mekana.
Bu online'dan yine bu canlıya dönmesi, canlı insanların katılımına dönmesi de hoşuma gidiyor.
Hı hı.
Online çünkü bu YouTube videosu gibi izler gibi bu şey.
Hı hı.
Mesela PlayStation'ın şeyi, Xbox da öyle yapıyor gerçi de.
Evet.
State of Play mesela.
Hı hı.
Keyifsiz, tamam mı yani?
Hı hı.
Böyle video, bir edit edilmiş video seyrediyorsun.
Ya bir de şey kurgu ya, hani herkes zaten ne konuşacağını biliyor.
Evet.
O da önceden onun spontaneliği falan olmuyor en nihayetinde.
Evet.
Dediğin gibi çok kurgusal şey diyorsun. Buna alıştık çünkü biz yani böyle kurgu olmayan şovlara alışmıştık. Son 5 sene böyle geçiyor kurgulu şovlarla. İnşallah tekrar eski özüne dönecek.
Evet.
Çok hoşuma gidiyor yani.
Umarız. Bu arada ondan 2 gün sonra da pazar akşamı da, yani bizim bayramın 3.
Evet. Hı hı.
günü oluyor. Bayramın 3. günü pazar akşamı da Xbox'ın büyük sunumu var.
Tamam.
Onu da söyleyelim.
Evet.
Cyberpunk'tan <clears throat> güzel bir haber. Cyberpunk 2 arkadaşlar yeni aşamaya geçmiş. Konsept aşamasını bırakmış arkasında. Şimdi prodüksiyon öncesi aşamaya gelmiş Onurcuğum. Şunu da şöyle koyalım.
Heh, ablamız.
Ablamızı da koyalım.
Vallahi Murat, şimdi tabii bu bize neyi gösteriyor? Witcher tarafının artık çok büyük bir olgunlukla tamamlandığına geliyor. Çünkü artık firma kaynakları buna göre bir şekilde ayarlayacak, edecek falan. Bu sevindirici bir şey yani. Belki bir sene sonra falan bilmiyorum Witcher'a kavuşur muyuz acaba? Bu, çünkü
Bir sene bence şey oldu da 2 sene olabilir.
Niye?
Çünkü onların da bir sene önce full production'a geçmişti Witcher.
Ya bu çünkü Evet, doğru söylüyorsun.
3 sene tutsa 2 sene daha var en az.
Ben çünkü şeye baktım, programa girmeden önce baktım. Hani Witcher 2 2011, Witcher 3 2015. 4 yılda üretebilmişler Witcher 3 gibi çok büyük bir oyunu. Ki o zamanlar bu kadar büyük bir stüdyo değillerdi. Şimdi daha fazla kaynakları var ama şimdi kaynaklarını bölüyorlar. Çünkü eş zamanlı işte üretim var. Bir tarafta hani konsept aşamasında çalışılan bir Cyberpunk varken öbür tarafta üretimi devam eden pipeline'da Muratçım olan <laughs> pipeline'da olan Witcher abimiz var.
<laughs> Severiz.
Valla gene söylüyorum. Benim o yüzden Cyberpunk'ın ne olacağıyla alakalı hiçbir fikrim yok. Ama güzel olan Witcher'ın biraz daha bize yaklaştığını bu bize gösteriyor.
Yani Cyberpunk'la ilgili açıkçası benim de çok büyük bir beklentim yok. İki tane şehir olacakmış bu sefer içinde. Bayağı büyük. Chicago'ya benzer bir şey. Boston muydu? Chicago muydu? Galiba Chicago. Bir şehir daha olacakmış. Chicago'nun işleri terse gitmiş bir versiyonu olacakmış. Onur zaten Cyberpunk'ın biliyorsun şeyi o. Olayı o.
Tabii.
Yani çok ağzımız yandı. Sonradan tamam toparladılar ettiler. Bir şekilde ödülünü de aldı. Birkaç sene <laughs> önce adama ödül de verdiler. Gönlünde yaptılar efendim. Bakalım yani bir kinimiz yok sonuçta. Umarız ki bu sefer daha düzgün yaparlar.
Bir şey soracağım sana. Gerçekten de sence uzun değil mi? Yani mesela Cyberpunk 2000, kaçta çıkmıştı Cyberpunk?
Ki
2020.
ha, evet.
2020 Aralık. Tabii.
5 sene çıktı yani. 5 sene geçti üzerinden adamların yeni bir oyun çıkartmamasının üzerinden. Yani 7 sene şimdi 2 sene Witcher'ı düşünüyorum da Witcher şimdi yani Witcher'ı böyle 2000 dediğin gibi 2 sene sonra çıkarsa 2027, 7 yıllık bir yapım süreci olmuş olacak Witcher için.
Normal bence ya. Doğru. Evet. Ama yani o Cyberpunk ertesinde bir sene zaten oyunun geliştirmesi devam etti <laughs> biliyorsun.
Bana biraz fazla. Tabii, adam etmeye çalıştılar. Doğru.
Yani aslında 2020'de çıktı ama 2021'de hatta 2022'de tamamlandı oyun.
Doğru söylüyorsun. Evet.
2 sene önce çıkarttıkları için onu öyle biraz bence görmek lazım.
<chuckles> Olabilir, doğru söylüyorsun.
<laughs>
Katılıyorum abicim.
Evet. Enteresan bir istatistik arkadaşlar. Efendim, Expedition 33 günde 3.3 milyon <laughs> satmış. <laughs>
Oyuncuların da %33'ü oyunu bitirmiş.
Ya %33'ü bitirmiş falan gibi.
<chuckles>
Ya bu tabii şey geliyor, komik geliyor insanın kulağına.
Hı hı.
Adamlar da şey yapmışlar. Ya vallahi biz uydurmadık, denk geldi diye açıklama yapmışlar.
Yani.
Game Pass'te olmasına rağmen 3.3 milyon adet üstüne satmış olması bu kadar kısa bir sürede, bir aylık bir sürede tabii ki güzel bir başarı. Sen de başladın en sonunda.
Evet.
Bayağı bir 20, ben kontrol ediyorum seni arada. Oyun saatine tabii.
Gerçekten mi? <laughs> Adama bak.
<laughs> Yok ya, öyle baktığım zaman ne kadar oynamışım diye altta X yok oğlum, Xbox'ta altta yazıyor ya, şu şu kadar oynadı, bu bu kadar oynadı.
<laughs> Stalk'luyor musun lan beni? <chuckles> Şaka yapıyorum.
Genelde sen de oynadığın için ilk başlarda oluyorsun şeyin, listenin.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Görüyorum oynamanı. Ne düşünüyorsun, ilk şeyler ne? İlk düşüncelerin?
Bu da program peki madem sordun, çok pozitif.
Kısaca.
Tabii, tabii, çok pozitif. Yani, bir kere şey, ya çok böyle gülmüştüm etmiştim falan ama, müziklerine bir hayranım. Yani, bazen şey yapasım var, bir gün böyle Spotify'da oturup varsa playlist'i falan o seviyede yani şeyi, hani, önce o sanat tarafına dokunmak istiyorum Murat şeyin,
Hmm. Var var. Evet.
oyunun. İkinci kısım da şu, bak hep diyoruz ya seninle konuşuyoruz. Abi bazen bir fikir oluyor, patlıyor gidiyor falan diye. Bak belki en son ne zaman QTE'li oyun oynadım hatırlamıyorum.
Hı hı.
Ama çok furyaydı 10 sene önce QTE'li oyunlar.
God of War'un eski versiyonları çok kullanırdı. Yani God of War 2, 3 falan orada çok vardı.
Evet. Falan. İşte 10-15 sene oğlum yani hani, üzerinden geçen. Şimdi bak adam bak mekaniği yedirince tekrar QT'ye şey yaptı, geldi.
Heavy Rain'de falan. Hı
O çok hoşuma gidiyor.
hı.
Ya bu fikirleri bunu tekrar böyle yeni fikri yeni bir şeye adapte ettikleri zaman çok hoşuma gidiyor. Adam türe bir şey eklemiş oldu böyle baktığımız zaman.
Hı hı.
Bir şey hani pozitiflerin dışında ne hoşuma gitmiyor? Bir ciddiyet problemi var abi oyunda yani.
<laughs> Böyle
<laughs>
Diye konuşan tipler falan var.
Evet.
Ama bir şey söyleyeceğim.
<chuckles>
Onu oyun sonradan açıklıyor, biliyor musun? Niye öyle olduğunu.
Tamam, okay.
Sabret. Onun niye öyle olduğunu anlıyorsun sonra.
Okay.
Ama haklısın o şeyde. Bir o gestral mi ne öyle tipler var ya, konuşması öyle debe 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 diye konuşturuyorlar böyle.
Ha, işte orası var ya. <chuckles>
<laughs>
Ben keyifle oynuyorum yani onu söyleyeyim.
Yani, evet. Ben bu arada yani Fransızca şarkıdan falan nefret ederim bu arada.
Programını çekeriz.
Yani Fransız dilini hiç sevmiyorum yani.
Hı hı.
Kaba geliyor kulağıma. Hoşuma gitmiyor. Oturdum ben de YouTube'dan baktım birkaç şey şarkısı. Bayağı güzel. Gustave mesela var bir tane. Güzel ya. Adamlar iyi yapmışlar.
Evet.
Böyle yılların eskitemediği türlere bunca sene sonra yeni bir şey getirmek mesela, oynamak da çok keyifli oluyor.
Ya şey. Evet.
Bravo adamlara.
Şey de ya, yani çok oyun dünyasının dışında hani Fransızların estetik sanatsal yönlerinin güçlü olduğunu falan konuşuruz ya. Oyunun her aşamasında bunu çok hissediyorsun mesela yani.
Evet.
Şey mesela beni çok hoşuma gitmişti. Oyun açıldığı sahnedeki çok o, başlamadan önceki o hani ilk o bunların kendi ana karaları var ya, adını unuttum neresi olduğunu.
Evet. Ha, kendi şehirleri var.
Evet. Çok melankolik geldi bana mesela. Tonlar, insanların böyle etrafta yapraklar falan dökülüyor. Çok melankolikti başı mesela. Beni çok böyle orada oyun sardı beni yani bayağı şey yaptım.
Hmm.
Hissettirdi bana o şeyi, ayrılığı, insanların tükenmişliğini. Nadiren böyle dokunur o şeyi, oyunun.
Hı.
Ben de oyunun o açılışında falan o ilk 1 saati bayağı şey yaptım, hissettirdim o melankoliyi, çok hissettirdi hem de.
Hissettim diyorsun. Okey. Tamam. Bir şeyler yapacağız zaten inşallah.
Hı hı.
Bu konuda. Biraz geç de olsa oturacağız.
Murat bir saniye.
Şey yapacağız. Tamam. Sevgili dostlar, hatırlar mısınız? 2008'e döndürelim sizi. 2008 miydi? 2009 muydu? Peter abinin bir Milo'su vardı. İşte Kinect ortaya çıktığı vakit efendim böyle şeyler yapacaksınız diye göstermişlerdi.
Kinect.
Hatta dur şurada da bir tane videosunu da ayarlamıştım.
Heh.
<laughs> Böyle televizyondan efendim şeyle konuşacaktık. Milo'yla konuşacaktık. Onu işte eğitecektik falan filan gibi bir şeyler. Milletin de tabii dibi düşmüştü. Vay arkadaş bu ne falan diye.
Murat, dur burada.
He.
Tam bir chat, burada dur şimdi bak.
Nerede? He.
Tam bir ChatGPT'nin açmış olduğu şey değil miydi bu? Yani bize getirmiş olduğu ve wow efektini bu oyunda wow'u yaşamadık mı seninle? Hatırlıyor musun o dönemi?
Evet tabii canım, bu ne falan dedik ya.
Yani ikamesiyle oğlum bayağı yapay zeka var herif seninle konuşuyor falan yani.
Yani aha.
Bunda babalar gibi.
Evet.
<chuckles>
Yani tarihin şeyin ilerisi yani baya. Yani bu şimdi yapsan tamam dersin.
Tabii canım.
Bunun arkada ChatGPT var ki şu anda bile bu kadar böyle entegre edemiyorlar.
Tabii. Falan. Akıcı değil yani.
O zaman neyine acaba Xbox'da bunu yapmayı <laughs> düşünüyordu adam?
Ha.
<laughs> Bilmiyorum. Her neyse, bunun neden aslında gün yüzü görmediğini söylemiş. Söylediği şey şu. İlk başta bu Kinect bana gösterildiğinde henüz daha prototip halde, geliştirme halindeyken işte söylediği kamerası o çok geniş alıp algılıyordu. Yani kocaman bir mekanı algılayabiliyordu. Daha sonra işte bunun fiyatını düşürmek için bunu kıstılar, kıstılar ve çok böyle dar bir koridor haline getirdiler. Birincisi bu diyor. Ne alaka? Bilmiyorum, onu sen <laughs> belki şey yaparsın. İkincisi de arkadaşlar bunun iptal edilmesinin nedeni Microsoft'un Kinect'li bir oyun cihazı değil de bir parti arkadaşlarınla bir araya geldiğinde işte ufak ufak oyunlar oynayıp seni eğlendirecek bir cihaz olarak konumlamak istemesiymiş. Ama yani Microsoft şöyle mi demiş ona? Abi ben bunu parti olarak yapıyorum, sen bunu yapma mı demiş yani. Mesela bu kadar gösterdikten <laughs> sonra.
Abi, yani bizim bir atasözümüz var ya, işte kişiye bakarım kim diye söyleyen falan filan. Abi Peter sen bu yorumları yapınca ben de yok hükmünde sayıyorum yani benim beynim bunu şey yapıyor.
Evet.
Zaten bu olaydan sonra da zaten adam koptu gitti, iyi oldu. Oyun dünyasından onun üzerine çizdi.
Evet.
O yüzden Peter'ın bu söylemlerini Muratçım hiç dikkate bile almıyorum yani. Peter yani işte.
Sebebi buymuş güya ama bence zaten çıksaydı, çıkabilseydi de çok da iyi şeyler almayacaktı bence.
Hı.
Çünkü dediğin çoğu şeyi yapamayacaktı muhtemelen. Bence asıl iptal edilmesinin nedeni de o zaten.
Abi işte Tabii canım, işte o yüzden söyledim az önce. Yani şu an yaşadığımız ChatGPT döneminin, ChatGPT şeyinin, şaşalısının, oha neymiş dediğimizin aynısını neredeyse yani o dönemde adam onu iddia etmiş.
Hı hı.
Adam çocuk seninle konuşuyor, onu eğitiyorsun, isim veriyorsun.
Sen kağıda bir şey yazıp veriyorsun, okuyor falan.
Oku falan yani.
Abi ama adamın bir yaratıcılık şeyi var. Ya bu adamla bizim de çok sevgi nefret ilişkimiz var. Konsol izleyicileri farkındadır bunun. Yani adamı bir yandan çok seviyoruz <laughs> ama bir yandan da kıl oluyoruz adama.
Tek taraflı. Tek taraflı.
<laughs> Öyle bir garip şeyimiz var bizim de. Evet. 28 Days Later'dan tanıdığımız efendim Alex Garland'ın bir Elden Ring filmi çekeceği resmileşti. Enteresan olan George R. R. Martin de yapımcı olacakmış. Abicim Martin kardeşim ya bırak bu işleri, yapımcılığı mapımcılığı da. Geçen bir tane şey yazmış Onur, şimdi aklıma geldi, mesaj yazmış.
Kitabı bitir.
İşte siz beni çok şey yapıyorsunuz efendim, işte biliyorum beni çok eleştiriyorsunuz, artık sevmiyorsunuz, işte bana kızıyorsunuz, yapmadı, etmedi, yapamayacak, yapamadan ölecek falan. Son işte bu şeyin bizim Game of Thrones diye bildiğimiz serinin son kitapları hakkında diyor, yazamayacak diyor.
Hı.
Yazamayacaksın ya hakikaten. Aslında ben de çok umursuyorum falan diye bir uzun böyle duygusal bir şey paylaşım yapmış, tamam mı? Ulan bunları yapacağına işte tutup da senin Elden Ring'in prodüksiyonunda ne işin var <laughs> abicim yani? Git kitabını yaz oğlum sen.
Yani şey, hatırlarsan o Elden Ring'in şey, o dünyasını veya işte şeyini, evreni yaratırkenki orada bir desteği mesteği onundu.
Evet. Başlangıç onun. Hı.
İşte orada zaten hani şey, ben yarattım, o zaman filminde de işte ben yöneteyim diyor. Abi yani ya işte yapımcısı en nihayetinde hani bu işler Murat böyle ya.
Filmi yönetmiyor da işte yapımcılardanmış. Hı.
Parayı bulduktan sonra adamlar tabii işte şey, çok sevmemize rağmen Gabe Newell da Half-Life'da aynı şeyi yaptı bize.
Aynen öyle.
O da başka veren parayı buldu.
Hı.
Yani inşallah tükenmemiştir abi adamın fikri de kitabın tamamı biter. Daha doğrusu kitap demeyelim, aslında hikâyeyi bitirebilecek hale gelir de, en azından kötü geçen Game of Thrones finalinin gerçekten nasıl olması gerektiğini görürüz.
Evet. İyi bir versiyonunu. Ha. Bu Elden Ring'de de zaten şey yapmış ya. Yani buna söylemişler. Bu böyle bir çalışmış, bir şeyler yollamış. Sonra bir daha da dönmemişler adama. <laughs> Yani oyun çıkana kadar.
İnşallah.
Yani öyle bir hani bir karşılıklı bir git gel şeyi olmamış.
O kadar değilmiş yani.
Çalışma olmamış yani.
Ha.
Hani sormuş, söylemişler. Bu yazmış artık kaç sayfa yazdı bilmiyorum.
Evet.
Ondan sonra bir daha da dönmemişler adama yani. Seneler önce bir geldiler, sonra oyun çıktı diyor adam. <laughs> İlginç yani. Evet. Bu arada bu Alex Garland'ı da sormuşlar oynuyor musun oyunu diye. O da DLC'nin New Game Plus 6'dayım demiş. Yani oynuyormuş adam.
Oynuyormuş değil, hayvan gibi oynuyormuş.
Ya hayvan gibi oynuyormuş. Girdi midir? Önemli bir şey midir? Onu da bilemiyorum tabii. Yani herhalde önemli insanlar için. Gerçi şimdi Last of Us'a geldik efendim. Last of Us'ı da yapanlar da birebir oyun yapan aslında abimiz de var orada.
Hı hı.
Ona rağmen ikinci sezon pek de beklenildiği gibi gitmedi. Yani oyunu yapan adam bile olsan <laughs> bazen böyle şeyler oluyor yani.
Hı hı. Olmuyor.
Şimdi birkaç şey vereyim, rakam vereyim.
Hı hı.
İlk sezon finali %50, ikinci sezon finali ilk sezon finaline göre %50 daha az izlenmiş. Birinci sezonun son bölümünü 8.2 milyon kişi izlerken ya da kez izlenirken ikincisi de 3.7 milyon. Tam yarı yarıya, hatta yarıdan da mı düşmüş? Yok, yarı yarıya. Bir izleyici kaybı var. Sezon başından beri, ikinci sezon başından beri de yine bir %30 bir düşüş olmuş. İlk sezonu 5.3 milyon kez kişi izlemişken, kişi diyelim, son bölümde 3.7 milyon izlemiş. %30 da ikinci sezon boyunca terk etmiş.
Hı hı.
Sen bitirdin mi?
Yok, bitirmedim.
Daha hiç mi izlemedin? Bitir yani. 2'de mi kaldın?
İlk iki bölüm, 2'de kaldım son.
Ya hadi be adam artık izle ya. Öf.
<laughs> Demek ki Murat yani sarmadı mı?
Sarmadı mı?
Bilemedim.
Bilmiyorum, sana soruyorum yani ama ikinci bölüm de çok güzel bir bölüm aslında.
Ama demiştim programda da hani benim iş olarak olağanüstü yoğun olduğum bir dönemde şey yaptı.
Heyecanlı bir bölüm yani. He?
Ama bilmiyorum ya, bir motivasyon eksikliğim var yani izlemek konusunda onu, haklısın. Bende de bir şeyler bilmiyorum yani. Neyse izleyeceğim ama konuşacağız.
Yani o yüzden bir şey de diyemiyorum şimdi, sen izlemediğin için de bir yorum da yapamıyorum. Ama hoş bir şey değil bu. Bu istenen bir durum değil yani %50 düşmesi.
Tabii canım.
Çünkü biliyorsun bu işler yani birinciden ikinciye bir şeylerin düşmesi normal ama yarı yarıya düşmesi üçüncü sezonun daha az insanın gideceği anlamına geliyor.
Tabii ki de.
Yani bu arttırmasan bile aynı tutman lazım ki üçüncü <laughs> sezona adamlar, insanlar gitsin şimdi.
Ya bir de hani şey ya %10 %20 düşersin, %50 zaten hani ya izleyenlerin çoğu da belki başka bir şey bulamamak için devam ediyor falan diye artık o kadara geliyor yani.
Ne?
Hani başladık bari bitirelim. Çok büyük bir şey kayıp %50.
Hı. %50 büyük bir kayıp. Aslında şeye baktığın zaman yine 5.3 milyon kişi izlemeye başlamış. Oradan da bir düşüş olmuş.
Hı hı.
Bu arada geçenlerde şey yapıldı. Zaman Çarkı'nın da Amazon tarafından yapılan Zaman Çarkı da 3.
Hı.
sezon <laughs> sonunda iptal edildi abi. Yani o da çok garip yani. 3. sezon yapıyorsun, onca parayı gömüyorsun.
Evet.
Ondan sonra iptal ediyorsun. O da böyle başladığı 2021'de başladığı sene çok iyi başlamıştı. Ama sonra kimse kalmamış abi. Böyle, o da böyle giden bir grafikle iptale kadar gitti. Last of Us iptal edilir mi? Edilmez ama yani umarım toparlarlar 3. sezonda. Ne diyelim yani.
İnşallah. Hiç.
Evet. Şunu da bir koyayım.
Oh.
Heh.
Heh.
Aslanım be, hadi bir beğen tuşuna bas artık, bunca söylemişiz, ayıptır ya. Basmaz.
Adam çalışmış arkadaşlar.
<laughs> Adam çalışmış.
Hadi. <laughs> Emeğe saygı.
Emeğe saygı. Emeğe saygı.
<laughs>
Evet, bu hafta biraz muhabbet böyle az haber vardı ama önümüzdeki hafta bayramda muhtemelen yapmayız. Onur, sen zaten bayramda yoksun sanırım.
Yokum. Evet.
O yüzden sonraki bayramdan sonraki haftada da artık o hem Summer Games'ten hem de Xbox'ın gösteriminden çıkan haberleri yorumlarız.
Hı hı. Aynen öyle.
Görüşmek üzere o zaman.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hadi bay bay.